Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir kek tarifiyle karşınızdayım. Neden harika bu kek? İçerisinde hiç yumurta yok. Yumurtasız kek olur mu? Evet olur. Lübnan'dan geliyor bu güzel tarif. Lübnan'a özel zerdeçallı harika bir kek yapıyoruz. Sfouf diye geçiyor bu kekin adı. Çok güzel bir kek. Hemen yapımı 5 dakikada hazır. Pişmesi de çok kolay ve ortaya inanılmaz bir lezzet çıkıyor. Unu az, yumurtası hiç yok. Nasıl bir kek olur sizce? Hadi yapımına başlayalım. 250 gram un kullanacağım. Yani bardak ve kaşık ölçüsü verirsem 2 su bardağı artı 1 tepeleme yemek kaşığına denk geliyor. 165 gram da irmik kullanacağız. O da 1 su bardağı artı yine 1 tepeleme yemek kaşığına denk geliyor. 200 gram da şeker kullanıyoruz. Yani 1 su bardağı artı 1 tepeleme yemek kaşığı şeker. 2 tatlı kaşığı, dolu dolu tatlı kaşığı da zerdeçal kullanıyoruz. Zaten kekimizin az solisti. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya koyuyoruz. Kuru malzemelerimizin hepsi bu kadar. Onları bir güzel şöyle karıştırıyoruz. Bakın harika bir renk oldu bile zaten şimdiden. 375 ml süt kullanıyorum. Yani 1 su bardağı artı 1 su bardağından bir parmak eksik süt kullanıyorum. Ve yine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ kullanıyorum. Yani 120 mililitre sıvı yağ kullanıyorum. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum kokusuz olduğu için. Şimdi tüm malzemeyi karıştırıyoruz. Bütün malzememiz bu kadar. Dediğim gibi yumurta yok, fazla bir malzemesi de yok. İnanılmaz değişik bir kek oluyor. 22 santime 22 santim küçük bir kap kullanıyorum. Kabımı iyice yağladım ve tam dibine şöyle 2 yemek kaşığı tahin koyuyorum. Bu da inanılmaz bir lezzet veriyor. Şöyle her tarafına kabın dibine tahini fırça yardımıyla yayıyorum. Ve kek karışımını şöyle kabıma boşaltıyorum. Üzerine de biraz file fındık koyacağım. Susam koyabilirsiniz, badem koyabilirsiniz. Böyle çıtır çıtır ağzınıza gelecek bir şey olabilir. Ve 180 derece önceden ısınmış fırına gidecek ve yaklaşık 30 dakika pişecek.
İşte Lübnan kekimiz fırından çıktı. Böyle ılıkken kalıptan çıkarttım ve güzelce soğuttum. Şimdi servis edebiliriz artık. Şöyle kare kare parçalara bölüyorum. Şöyle bir tane parçasını alıp size göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz bir kek. Zerdeçalın verdiği o sapsarı rengi görüyorsunuz. İnanılmaz iştah açıcı görünüyor. Üzeri harika kızarıyor. İçinde de böyle zerdeçalın verdiği bir sarı renk var. Tadına gelince değişik, nemli bir kek. Böyle bakın, dokusunu size göstereyim. Kıyır kıyır aslında böyle dağılıyor irmiğin verdiği bir şey. Ama nemli, böyle bir süt tadı var. Gerçekten tatmanız lazım. İşte sapsarı harika rengiyle inanılmaz görünüyor. Lezzeti de inanılmaz. Böyle ağzınıza hafif böyle bir süt tadı geliyor. Hiç yumurta kokusu yok çünkü içinde yumurta yok. Yumurtaya alerjisi olanlar, yumurtayı sevmeyenler bu keke bayılacaklar. Umarım çok seveceksiniz. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onda tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.